Dünya ticaretindeki daralmaya koronavirüs darbesinin ardından şimdi de petrol krizi damgasını vurdu. Suudi Arabistan'ın başlattığı petrolde fiyat savaşı dünya borsalarında büyük satış dalgasına yol açtı.
Petrol fiyatları tepetaklak oldu. Petrolle ticaret yapan ve petrolle ilgili şirketlerde ciddi düşüşler başladı.
Suudi Arabistan'ın Rusya ile yaşadığı anlaşmazlık sonrası petrol fiyatlarını düşürmesi Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere dünya borsalarını vurdu. İngiliz BP'de kayıp %20'yi aştı. Shell'deki düşüş %14 olurken Fransız Total'de %12,6 değer kaybetti.
Koronavirüsünden dolayı tetiklenen bu olay olmasaydı bile böyle bir krize girecekti, bekleniyor. Çin'deki koronavirüs vakası bu işin tetikleyicisi.
Dünyanın ekonomik durgunluğa sürükleneceği korkusuyla tahviller ve altın zirve yaparken borsalarda büyük kayıp yaşandı. Avrupa borsalarında kayıplar %6 ile 12 arasında değişirken Amerika Birleşik Devletleri borsalarındaki düşüşler de %7'yi aştı.
Petrol ihracatçısı ülkelerde özellikle etkileyecektir. Çünkü orada fiyatlanan daha önce o petrolden elde edeceği gelirdi o şirketlerle ilgili fiyatlamalar. Bunlar düşecek, hatta bazı yerlerde sıfırlanabilir bile.
Trump, Covid-19'la mücadele için kurulan görev gücüyle Beyaz Saray'da bir basın toplantısı düzenledi. Amerikan Başkanı, ekonomiyi desteklemek için çok önemli ölçüde adımlar atmayı planladığını söyledi.
They're not going to ever miss a paycheck
Yarın öğleden sonra çok büyük bazı ekonomik adımlarla alakalı sizi bilgilendirmek üzere burada olacağım.
so that they don't
Şimdi gözler bu adımlara çevrilmiş durumda. Trump'ın parasal genişleme denilen para basmayı artırması yönünde bir beklenti var.
that we were thrown into and.
Dünya borsalarının tamamında sert düşüşler yaşanırken bu kayıplar nedeniyle milyarderler de önemli bir servet kaybına uğradı. Dünyanın en zengin 500 insanının toplam serveti sadece bir günde 238,5 milyar dolar düştü. Listedeki 17 ismin ise servetinde artış yaşandı. Serveti en çok artan isim gıda üreticisi Çinli Qin Yingling oldu. Asya'da bölge borsaları ise yükselişte. Asya Pasifik Endeksi binde 6 artışla 150,64 puana çıktı. Çin'de hazine tahvilleri gerilerken yuan değerini korudu. Endonezya rupisi 9 ayın dibinden yükselişe geçti. Tayland bahtı ve Tayvan doları yükselirken Malezya ringiti ise petroldeki düşüşün ülke gelirlerini azaltmasıyla 2 yıldan bu yana en düşük seviyesine indi.